Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle orijinal yayınları T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nın arkadaşlar dik üçgen ve özel üçgenler kısmının test sekiz ile karşı karşıyayız. Gerçekten de çok güzel hazırlanmış bir testimiz ve bir numaralı sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Bir numaralı sorumuzda ne var? Şekil birde arkadaşlar kolları ve kollar arasındaki açıları eşit olan rüzgar türbini verilmiş. Yani şunlar bakın arkadaşlar eşit olacak, bu bir. İkincisi aralarındaki açılar. Dikkat edin. O zaman üç yüz altmış üç eşit parçaya bölündüğü zaman yüz yirmişer derece olduğunu söyleyebilirsiniz. Sonra, sonra A ve B noktalarının diyor kollar, kollardan ikisinin diyor uç noktalarıdır diyor. Rüzgar türbini dönmeye başladığında A noktasının zemine uzaklığı en fazla seksen, en az ise altmıştır. Şimdi en fazla olduğu nokta arkadaşlar nerededir? A şu noktaya geldiği zamandır. Doğru muyum? Sen bu noktanın A'nın arkadaşlar şuraya olan uzaklığının seksen metre olduğunu biliyorsun. Peki en az olduğu durum neresidir? Gençler şu durumdur bakın. O zaman en az olduğu durumda altmış ise, e şimdi bunlar arasındaki uzaklık arkadaşlar sizlere aslında türbinin kolları arasındaki uzaklığı vermiyor mu? Dolayısıyla da altmıştan seksen çıktığı zaman yirmi arkadaşlar bizlere A A üssünü arkadaşlar verirken, o zaman A A üssü arkadaşlar iki katı olurken arkadaşlar, yani iki katı derken bir kolunun iki katı der, dememiz lazım gençler. X iki x olması lazım. X'imizin arkadaşlar ne olması lazım? on santimetre, on metre olması lazım diyoruz. Şimdi bunu bulduktan sonra asıl soru arkadaşlar aşağıda başlıyor. Diyor ki A türbininde A noktasının bulunduğu kol direk ile dik konumuna geldiğinde. Direk arkadaşlar biliyorsunuz burası. Şimdi ilk önce bir şeklimizi temizleyelim ve istenilen arkadaşlar şekli oluşturalım. Diyor ki A noktasının bulunduğu kol direk ile diyor dik konuma geldiğinde. Bir, şu durumda gelir. Doğru muyum? Bu durumda gelirse arkadaşlar direk ile dik ya da şu durumda gelir. Şimdi A bir diyorum, A iki diyorum arkadaşlar. A bir bu şekilde direkle dik konumuna geldiğinde B birimiz arkadaşlar bakın burada olur. A ikimiz bu şekilde direkle dik konuma geldiğinde B ikimiz ise arkadaşlar tam şu noktada olur. E şimdi bu gözle bakarsanız benden B noktasının yerden yüksekliği en fazla olur diyorsa hangisini kullanmam lazım? Tabii ki de B ikiyi kullanmam lazım. O zaman arkadaşlar şimdi A ile B kolları arasındaki açı yüz yirmi derece ise, burası altmış derece ise, bu kolların uzunlukları on metre ise, o zaman sen buradan dikmeyi indirdiğin zaman buranın arkadaşlar ne olduğunu söylersin? otuz altmış doksan üçgeninden beş, beş kök üç olduğunu söylersin. E şimdi şu noktaya kadar olan uzaklığımız neydi? Hatırlayın en az altmıştı. Artı arkadaşlar bir kol uzunluğu on dersem yetmiş metreydi. O zaman yanıtımız yetmiş artı beş kök üç olacaktır diyorum ve geçiyorum iki numaralı sorumuza.
Gençler çok güzel bir soru daha. Deniz üzerinde tatbikat yapan orijinal kod adlı arkadaşlar fırkateynin maksimum atış menzili diyor on beş kilometredir. Tatbikatta fırkateynin C noktasındaki sabit hedefe on üç kilometre uzaklıktaki A noktasından başlayarak, yani A C kaç birimmiş? on üç kilometreymiş arkadaşlar. Başlayarak A B boyunca hareket ederek on dördüncü kilometreden sonra atış menzilinin dışına çıkmış. Ha, demek ki arkadaşlar bu kısımda sen on dört kilometre gittiğin zaman tam on dört kilometrede C'ye olan uzaklığım atış menzilim kadar olacak. Yani on beş kilometre. on dört kilometreden sonra C'ye olan uzaklığım arkadaşlar daha fazla olacağından dolayı atış menzilinin dışında kalıyorum. Şimdi buna göre diyor fırkateynin diyor hedefe en kısa mesafeden atış yaptığında A noktasından itibaren kaç kilometre yol almış olur diyor. Meseleyi şöyle düşüneceksiniz arkadaşlar. Burada ne var? bir, on üç, on dört, on beş üçgenimiz var. O zaman en kısa mesafede atış yapacaksa o zaman ne olacaktır? C noktasından bu tarafa olan en kısa uzaklık olan dik uzaklığı almam lazım. Şimdi bu dik uzaklığı alacağım. Genellikle bundan sonra arkadaşlar benden istenen A noktasından ne kadar yol almış olur? Burası x, burası on dört eksi x. Benden x isteniyor. Genellikle şöyle derler. Hemen Pisagor bağıntısı hocam. Değil arkadaşlar. İlk önce bir bakın. Verilen kenarların hangi özel üçgenleri kullanabileceğinizi düşünün. Mesela on üç ile ilgili özel üçgenlerimiz nelerdir? beş, on iki, on üç. on beş hipotenüs olan özel üçgenimiz hangisidir? Bakın dokuz, on iki, on beş. Bakın ortak kenarlar var mı? Var. O halde ortak kenarları bu yüksekliğe getirirsem o zaman x'imiz bakın beş olurken on dört eksi x'imiz bakın dokuz olur ve dokuz artı beşimiz arkadaşlar on dördü sağlamış olur. O halde A noktasından arkadaşlar itibaren en kısa mesafe için beş kilometre arkadaşlar yol aldığını söyleyebilirsiniz diyorum ve geçiyoruz üç numaralı sorumuza. Efendim bir vinç sorusu. Şekil birde zemine paralel konumda durmakta olan vinç kolunun vinç ile kesiştiği noktadan geçen D doğrusunu ile vincin yük ipi doğrultusu arasındaki en kısa mesafeye işletme yarıçapı denir deniyor. Baktığınız zaman sizlere buradan geçen dik doğrumuz ve buradaki yük ipi arasındaki en kısa mesafe işletme yarıçapı oluyor. Şimdi geliyorum arkadaşlar asıl soruya. Sorumuz ne? Sorumuz şu. Gençler şekil birde pardon şekil ikide vinç beş derecelik yamaçta durduğunda işletme yarıçapı R bir oluyor. Şimdi siz buradan arkadaşlar itibaren şöyle çeksiniz. Burası R bir desiniz. Bu buraya paralelse, zemine paralelse, beş derece ise o zaman şuraya bir beş derece eklersem elli beş artı beşten buradaki aslındaki açım kaç derece olur? altmış derece olur. O zaman arkadaşlar dik üçgende hipotenüsüme ben x dersem otuz altmış doksan üçgeninden karşımız arkadaşlar ne olacaktır? X olmuş olacaktır. Yani yarısı. R biri buldum bakın. Aynı arkadaşlar vinç bu sefer diyor yirmi beş derecelik yamaçta durduğunda bu seferki yarıçapım ise diyor R iki olmaktadır. E gene aynı vinç ise o zaman gene uzaklığımız arkadaşlar iki x. Ve bu sefer arkadaşlar gene tabana şöyle bir paralel çekiyorum. Paralel çektiğim zaman burası gene R iki. Arkadaşlar Z harfinden dolayı bakın burası yirmi beş. elli beşten yirmi beş çıkınca buraya ne kaldı bakın? otuz derece kaldı.
Dolayısıyla da burada da ne oluştu? Bir gene otuz, altmış, doksan. doksanın karşısı iki x'e, otuzun karşısı arkadaşlar x, altmışın karşısı ise R iki ne olacaktır? X kök üç olacaktır. Şimdi sorumuza bakalım. Ne diyor? Diyor ki R bir ile R ikinin çarpımı diyor on altı kök üçmüş. O halde x ile x kök üçün çarpımı on altı kök üç ise kök üçler gitti. X eşittir ne olur? dört olur. Peki benden istenen ne? Vinçin kolu. Vinçin koluna siz ne dediniz? iki x dediniz. O zaman iki çarpı dörtten yanıtınızın sekiz olduğunu söyleyebilirsiniz diyorum. Ve geçelim dört numaralı sorumuza. Bir tangram sorusu arkadaşlar. Dik üçgen, dikdörtgen ve kare şeklindeki tangram parçaların birleştirilmesiyle aşağıdaki şekil elde edilmiş. Verilen kenar uzunluklarına göre şeklin birbirine en uzak iki noktası arasındaki uzaklık kaç birimdir? Şimdi hemen dik üçgen dediğinden dolayı arkadaşlar burası doksandır biliyorsunuz. beş kök beş, beş. He. Kök beş katı bakın. Hangi durumda kök beş katı oluyordu? Arkadaşlar bir dik kenar diğer dik kenarın iki katıysa yani beş çarpı ikiden on olduğu durumda. O halde burası da dörtmüş karşı taraftaki dikdörtgenden. O halde buraya altı kaldı. O halde buradaki karenin bir kenarı altı oldu. O zaman bu dikdörtgenin bir kenarı ise bakın altı altıyı koyunca on iki olmuş oldu. Şimdi bu tarafa geliyorum. Burası yedi, burası dört. E o zaman hangi durumda kök iki katı? kırk beş, kırk beş, doksanda. Yani burası da dört olacaktır. yedi artı dörtten arkadaşlar on bir ise yükseklik. O zaman buranın on bir alınması için burası yedi ise buraya dört birim kalmış olacaktır ve dörtleri koyduk. Peki. Şimdi olayımız ne arkadaşlar? Olayımız şu. Hemen rengimizi mavi yapalım. Diyor ki en uzak iki köşesi. Bakın en uzak iki köşesi canlar şu iki nokta arasındaki uzaklıktır. Hemen ne yapıyorum? Tık tık şeklimizi dik üçgene tamamlıyorum. altı ise altı, altı ise altı. O zaman dikeydeki uzunluğum ne oldu? on. Yataydaki uzunluğum ne oldu canlar? Bakın dört, dört, sekiz, altı daha on dört, altı daha yirmi. O zaman bir dik kenar diğer dik kenarın gene iki katı oldu. Hipotenüs o zaman ne olacaktır? on kök beş, yani küçük olanın kök beş katı olduğunu söyleyebiliriz. Geçelim beş numaralı sorumuza. Canlar bu kitabı çözen öğrencilerin yüzde sekseninin yüzde doksanının arkadaşlar ortalama sorduğu sorulardan bir tanesidir bu. Neden? Çünkü açıları yerleştiremiyorsunuz canlar. Açıları nasıl yerleştiririz? Şimdi diyor ki bir dik <clears throat> şekil birde diyor bir dik kenar uzunluğu altı birim olan diyor dik üçgen biçimdeki kağıt diyor C köşesi etrafında saat yönünde otuz derece döndürülüyor. Efendim burası otuz derece. E şimdi açımız yetmiş beş derecesi, buraya ne kaldı? kırk beş. E o zaman otuz derece döndürmüştük. Bu tarafta arkadaşlar ne olacaktır? otuz olmuş olacaktır. Şimdi A B kenarımız altı ise döndürdüğünüz zaman da arkadaşlar oluşan şu kenarımız ne olacaktır? Yine altı olmuş olacaktır. Peki A C kenarımızla arkadaşlar döndürdükten sonraki oluşan A üssü C kenarı da birbirlerine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Şimdi bunları koyduktan sonra on beş derecelerimizi de koyalım canlar. Burada ne oluştu? Bir, dikkat edin ikizkenar üçgen oluştu bakın görüyor musunuz? otuz derece ise taban açılarınız yetmiş beş. yetmiş beş olması için altmışı koyduk. Arkasından benden istenen ne? Benden istenen şu arkadaşlar. B üssü köşesinin A A üssü doğrusuna uzaklığı. Bakın şu yükseklik isteniyor. E bakıyorum doksanın karşısı ne? altı. O zaman otuz altmış doksan üçgeninden otuzun karşısının üç, altmışın karşısının üç kök üç olduğunu söyleyemez miyiz? Söyleriz diyoruz ve cevabımızı bulmuş oluyoruz. Geçiyorum efendim. Bir sonraki sorumuz çok güzel bir ne? Yön sorusu. Ö S Y M biliyorsunuz ki arkadaşlar iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarında yön sorularıyla arkadaşlar kesinlikle geliyor. O yüzden dikkat edin derim. Kuzeydoğu yönünde O noktasından itibaren yüz metre gittikten sonra Fırat. yüz metre gidelim bakalım. Fırat'ımız yüz metre gitti. Sonra dikkat edin bakın kuzeydoğu. Arkadaşlar güneydoğu yönünde kırk metre gidiyor. Şimdi güneydoğu ile kuzeydoğu dikkat edin iki kırk beşten dolayı aslında birbirlerine nedir? Dik olan yollardır. Bakın burası da kırkmış. Sonra tam güneye doğru. Tam güneye doğru x kilometre gittim. En az diyor kaç kilometre, yani en az x kilometre giderek diyor başladığım noktaya diyor yüz metre uzaklıkta olurum diyor. E şimdi ne yapacağız? Yapacağımız şey şu canlar. Öncelikle şeklimizi ne yapıyoruz? Şöyle uzatıyoruz. doksan kırk beş kırk beşten dolayı efendim burası ne diyoruz? altmış. Arkasından e, bunu güneye doğru gittiğimden dolayı uzatırsam burası da diktir. O zaman burada da bir doksan kırk beş kırk beş var. O halde burası otuz kök iki. Bakın şunun tamamı da otuz kök iki oldu. O bize en sonunda lazım olacak. Dikkat edin. Peki yüz, yüzden arkadaşlar burası yüz kök iki dersem buraya ne kaldı? yetmiş kök iki. yetmiş kök iki dersem burası yüz ise o zaman ben şuradaki uzunluğumuzu bulabilirim. Hemen şuraya A diyorum ve Pisagor bağıntısını patlatıyorum. Efendim yüzün karesi eşittir yetmiş kök ikinin karesi artı A kare dersem A kare buradan iki yüz, A'mız on kök iki gelmiş olacak. E peki x artı A'mız otuz kök iki idi. O halde bu on kök iki ise o halde x'imiz yirmi kök iki, yani cevabımız Ceyhan olmuş olacaktır. Geçelim yedi numaralı sorumuza canlar. Çok güzel bir yeni nesil sorumuz. Diyor ki aşağıda diyor yemek masasının diyor iki ayağı arasında yer alan sandalyenin konumu verilmiştir. Sandalyenin masaya yakın olduğu tüm konumlarda sandalyenin iki ayağı ile masanın iki ayağı doğrusal olmaktadır. Şekil birde masanın iki ayağı arasında masanın önünde verilen sandalyenin A B doğrultusunda sağa sola hareketi esnasında A'nın K'ya uzaklığı en fazla iki metre olmaktadır. Şimdi burada olay ne? En fazla diyor arkadaşlar. Demek ki o zaman bu sandalyeyi ne yapmam lazım? Benim tam buraya yapıştırmam lazım. Bakın yapıştırdığım zaman K noktası burada olacaktır. O halde arkadaşlar şimdi burası bakın altmış, burası. Şuraya x dersem burası x, burası x. Dolayısıyla da arkadaşlar şuradaki A B arası x artı yüz altmış ise o zaman şu kısım ne olmuş olacak? yüz altmış santimetre olacak. E şimdi A K arasını ne vermiş efendim? iki metre. Yani iki yüz santimetre vermiş. O halde iki yüz, yüz altmıştan ne olacaktır? on iki ve on altının onar katları arkadaşlar. O zaman sandalyenin yüksekliğinin yüz yirmi santimetre olduğunu bulabilirsiniz. Efendim burası yüz yirmiymiş. Peki bizden ne istiyor? Bizden şunu istiyor canlar. Diyor ki şekil ikide verilen diyor sandalyenin diyor masaya diyor en yakın olduğu konumda diyor bu uzaklıklar verilmiş. L noktasının B'ye olan uzaklığı soruluyor. O zaman ne yapacağız canlar? Bakın buradaki yüksekliğimiz yüz yirmi. O zaman burası altmış ise hipotenüs küçük olanın kök beş katıdır. altmış kök beş. E baktık hocam şıklarda yok. Ne yapacağız? Canlar bulduğumuz ne? Santimetre. Bizden istenen ne? Metre. O zaman ne yapıyoruz? Santimetreyi yüze bölüyoruz. yüze böldüğünüz zaman şöyle gitti. Bunlar sadeleşti üçe beş. Kök beş ile arkadaşlar beş sadeleşti. Kök beş. üç bölü kök beş. O zaman sizlerden istenen yanıttır diyorum. Ve bugünkü testimizin sonuna geldik canlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.